İyi ahlakıyla öne çıkan ve Allah'ın razı olacağı işleri yapmaya çalışan bir gençti. Üniversiteden mezun olmasına rağmen bir devlet işinde değil de bir taksi şoförü olarak çalışıyordu. Annesiyle birlikte denize kıyısı olan bir şehirde yaşıyorlardı. Annesiyle ilgilenir, her gün sabah akşam iki kez elini öper, tüm samimiyetiyle ona ve kardeşine o bakardı. Evlenmek istiyor fakat buna güç yetiremiyordu. Annesi ona bütün namazlarında dua ediyordu. Bir gün işten eve dönüyordu. Akşam ezanından sonraydı. Denizin kenarında oturmuş ağlayan bir kız gördü. Sonra genç arabasını durdurdu ve kıza yaklaştı. Yaklaşır yaklaşmaz kız çığlıkla "Allah için bana dokunma. Ailem beni birkaç dakika önce burada bıraktı. Bekliyorum, belki gelirler" diye dedi. Genç ona kardeşçe "Tamam kardeşim tamam. Buraya sana zarar vermek için gelmedim. Haydi benimle gel ve korkma. Aileni bulana ya da eve sağ salim götürene kadar seni bırakmayacağım" dedi. Kız biraz sakinleşti ve onunla taksiye bindi. Gence, babam ve amcam hafta sonu tatili için buraya geldi. Kendi araçlarıyla gelmişlerdi. Yol kenarında öğle yemeği yedikten sonra hepsi ailelerini kontrol etmeden arabasına bindi. İçlerinden biri yanlarında olmasa bile diğer akrabaların yanındadır diye düşündüler sanırım. Ben ihtiyacımı gidermekten dönmüştüm ki bir de ne göreyim, kimsecikler yok. Kendi kendime Allah'ım neredeler, Allah'ım neredeler deyip ağlamaya başlamıştım. Sonra siz geldiniz dedi. Genç gülümseyerek içiniz rahat olsun, yolda babanız ya da amcanız denk gelebilir, böylece kavuşursunuz. Bulamasak da sizi evinize götürürüm dedi. Kızın içine su serpilmişti, gözleri yollardaydı, belki onları görürüm diye. Gün batımından önce babasınınkine benzer bir araba gördü. İnşallah babamın arabasıdır dedi. Gerçekten de oydu. Sevinçle bağırarak babam, babam dedi. Araç durdu. İçinden babası çıktı. Kız koşup babasına sarıldı. Babası da ona sarılıp bir şeyin var mı kızım dedi. O da gülümseyerek genci gösterdi. Korkma baba, emin ellerdeyim. O gerçekten çok iyi biri dedi. Baba sevinç gözyaşları içinde genci kucakladı ve ona sen kızımı korudun, Allah da seni korusun dedi. Sonra gencin adını ve telefon numarasını aldı. Yakında tekrar görüşme sözüyle oradan ayrıldılar. Bir hafta sonra kızın babası genci aradı. Onu ailesiyle birlikte projelerinden birinin başarısını kutlamak için davet etti. Adam gence, sen benim kızımı tanımamışken bile sahip çıktın. İnşallah eşin olduğunda daha çok sahip çıkarsın. İş sizde bitiyor dedi. Kız da genci sevmişti. Onun için onunla evlenmekten imtina etmedi. Kızın babası bununla da yetinmeyip genci şirketlerinden birinin başına getirdi. Onlara evlilikleri için dayalı döşeli bir daire verdi. Genç buna çok sevinip Allah'a şükretti. Annesine sarılıp bütün bunlar bana ettiğiniz dualar sayesinde oldu dedi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.